Çağatay Yolda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir ürün inceleme ve montaj videosuyla beraberiz. Bugünkü ürünümüz 12.000 lümenlik bir bisiklet farı. Piyasada bu ürün motosiklet farı şeklinde de satılmakta. Bir yıldır kullanıyorum. Bundan dolayı size tecrübelerimi aktarma şansım var. Geçen yıl bu ürünü AliExpress'ten 7 dolara almıştım. Bu yılki fiyatı 7,5 dolar 16 dolar arasında değişiyor arkadaşlar. Türkiye'de de n11 mağazasında şu an en düşük fiyatı 130 TL ile 180 lira arasında değişiyor. Ürünü kısaca anlatacak olursam normalde OEM bir ürün ancak farklı firmalar üzerine etiket vurmuşlar. Şu an benim ürünüm üzerinde Not Fire yazıyor. Ama pek çoğunun üzerinde bir marka yok. Burası siyah. OEM olarak satılmakta. Bataryası yok. Dahili olarak, harici olarak sizin takmanız gerekiyor. Boyutlarından bahsedecek olursak şöyle 8 santime 8 santime 4 santim, oldukça küçük, yani elinizin içinde kayboluyor gördüğünüz üzere. Ben bu ürünü nasıl kullanıyorum? En az 1 amper ve üzeri powerbank'iniz olması gerekiyor arkadaşlar. Benim Samsung markasının 11300 miliamperlik 2 amperlik powerbank ile kullanıyorum. Bu powerbank'i gidonuza bağlamak için de ayrıca bir sistem kurmanız gerekiyor kendinize göre. Ama böyle bir bisiklet çantanız varsa, kadro çantası, bunun şurasına koyma şansınız var. Rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz bu şekilde. Üründen bahsetmeye devam edecek olursam, ürünün ağırlığı 131 gram arkadaşlar. 3 tane güçlü LED'i var içerisinde. Görüş mesafesi olarak katalogda 200 ile 300 metre arası mesafede etkili olduğunu söylüyor ışığın. Ben de gerçekten bu ışığı gece kullandım. Uzun yollarda da kullandım. Gayet iyi ışığı var. Hatta bununla ilgili pek çok şikayet de aldım, tepki de aldım. Mesela gece bisikletle parkta sürüş yaptığımda gözümüzü alıyor kardeşim, kapatsana şu ışığını ya da kıssana şu ışığı şeklinde bana tepki gösterenler oldu. Araç sürücüleri de keza farın gözümüzü alıyor, yere doğru göster ya da ışığını biraz kıs şeklinde bana tepki gösterdikleri oldu. O derece ışığı kuvvetli. Bunu samimiyetle söyleyebilirim. Yani piyasada pek çok ışık var. Fiyatları 300-500 lira civarı. Bunun yarısı kadar ışık vermiyor. Ben bu ışıktan oldukça memnunum. Hatta ben bu ışığı kampta da kullanıyorum. Kampta fener olarak kullanıyorum. Ben bunu 11.300 miliamperlik powerbank'imle devamlı kullanımda en yüksek ışıkta 3 tane modu var. En yüksek ışıkta 3 saat hiç sönmeden kullanıyorum. Çakarlı modda 8 saat kullanıyorum arkadaşlar. En düşük modda da yine 7-8 saat gidiyor sürekli yandığı durumda.
Bunu söyleyebilirim. Ürünü aldığınızda kendi üzerinde USB kablosuyla geliyor. Kablonun uzunluğu 70-80 santim civarı bir kabloyla geliyor. Kutunun içerisinden iki tane de şu elastik sağlam, oldukça sağlam lastikleriyle birlikte geliyor. Bunun haricinde herhangi bir şey yok kutudan çıkan. Bisikletimizin ışığını gidona nasıl monte ediyoruz? Kısaca ondan bahsedeyim arkadaşlar. Işığın alt kısmında oval şekilde gidona denk gelecek yeri var. Burada iki tane de gergi lastiğini takmak için ayakları var gördüğünüz şekilde. Öncelikle ön kısmı takıyorum. Sonrasında burada gergi işlemini düzgün yapabilmeniz için parmakla tutmak için özel yer yapmışlar arkadaşlar. Buradan tutuyorum, gerdiriyorum ve yerine oturtuyorum. Sonra da açısını ayarlıyorum. Çok fazla insanların ya sürücülerin gözüne gelmeyecek şekilde, yolu gösterecek şekilde açıyı ayarlıyorum. Sonrasında da powerbank'ime takıyorum. Taktığınız an gördüğünüz gibi şarjın olduğunu gösteriyor. Lambamız yanıyor yeşil renkte. Ve ışığımızı açıyoruz arkadaşlar. Işıktan da kısaca bahsedecek olursak 3 farklı modu var. Kısa, orta, uzun şeklinde. İstediğimiz uzunlukta çakarlı modda yanıp sönmesini istiyorsak istediğimiz modda şu an en yüksekte basılı tutuyoruz. Çakar mod devreye giriyor. Tabi ne kadar ışığı yükseltirseniz şarj süreniz de o kadar kısalacaktır. Lambanın ömründen bahsedecek olursak arkadaşlar, bu ürünün katalog değerinde 50.000 saat yanabildiği, ışık verdiği söyleniyor. Yani günde bir saat kullansanız yılda 365 saat yapar. 50.000 saat siz düşünün. Yani söylediğiyle gerçekte olan eğer tutarlı olursa bu ürünü aldığınızda torunlarınıza emanet edebilirsiniz. O derece yüksek bir saat, 50.000 saat. Tabii bozulabilir başka sebeplerden. O kadar uzun ömürlü olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şu an karanlık bir odaya geldim. İçerisi zifiri karanlık gördüğünüz gibi. Işığımı 3 modda size göstereceğim. Evet. Bu en kısık hali. Orta ve uzun. Oldukça kuvvetli gördüğünüz gibi. Yani bu ışıkla görünmeme şansınız ya da bir şey görmeme şansınız yok. Ben gerçekten çok memnunum. Tam bir fiyat performans ürünü. 7,5 dolara böyle bir ürüne sahip olmak her bisikletçi için bence avantajlı olacaktır. Bir de çakarlı modu gösteriyorum.
Ben bu ürünü arkadaşlar powerbank'e takılı vaziyette kısık modda sabaha kadar 8 saat beklettim. Sabah kalktığımda hala ışık yanıyordu. Yani 11.300 miliamperlik bir powerbank'le normal bir bisikletçi hafta sonları kullandığını düşünün. Powerbank'ini doldurduğunda haftada 2 gün bile binmiş olsa ay sonuna kadar tek şarjla devam ettirebilir. Bir ürün inceleme ve montaj videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.